Oo, ay çok ağrıyor ya dişim. <laughs> Ne yapacağım? Of, aa, şişti iyice. La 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 la. Ha? Şekerim hayırdır, niye ağlıyorsun? Oo, dişim çok ağrıyor. Ay geçmiş olsun tatlım. Kuaförde randevum vardı. Geç kalmayayım. <laughs> Oo, ne yapacağım? Merhaba tatlım. Saçıma fön çektirmek istiyorum. Şöyle oturayım. Hoş geldiniz. Tabii hemen yardımcı oluyorum. Canım neyin var? Of, dişim çok ağrıyor. Bildiğin bir dişçi var mı? Maalesef yok. Üzgünüm canım. Köpeğimi veterinere götürmeliyim. Of. Of. Merak etme cici köpek. İyileşeceksin en kısa zamanda. Merhaba, köpeğimin bakımını yaptıracaktım. Hemen bakalım. Of, koskoca Ayşe'nin oyuncak mağazasında bir dişçi yok mu? Ah. Olmaz olur mu? İşte dişçi Barbie. Hemen kutuyu açalım. Bakın bir hastası var. Küçük kız, burada bir çürüğün var. İşte burada. Dişlerini düzenli fırçalarsan zamanla iyileşecektir. Teşekkür ederim. <laughs> Sıradaki. Ah, oh. Hadi gel, sıra sende. Ah, sonunda.
Doktor hanım, çok dişim ağrıyor. Hemen bakalım. Aç bakalım ağzını. Aa. Alt dişler sağlıklı gözüküyor. Aa. Anlaşıldı. Üst taraftaki dolgun düşmüş. Yeni bir dolgu yapmam lazım. Önce temizleyelim. Aa. Ağzınızı çalkalayın lütfen. Dolgu malzemen hazır. Tekrar ağzınızı açın. Aa. Nasıl gidiyor? Dolguyu yaptık. Dişi hava almayacağı için bundan sonra ağrısı olmayacaktır. Çok teşekkür ederim dişçi hanım. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun Barbie. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Ayşe'nin oyuncak mağazasındaki ormana hoş geldiniz. Evet, daha önce buraya Enchantimals oyuncakları gelmişti hatırlarsanız. Hadi bir bakalım hayvanlar ne alemde? Küçük keçi buradan su içiyor. Zürafa otlanıyor. Güzel köpekçik, senin neyin var? Mamana da hiç dokunmamışsın. Hastalanmış galiba. İşte şimdi oyuncak mağazama onu çağırmanın zamanı geldi. Alo? Burada sana ihtiyacı olan bir köpek var. Seni bekliyoruz.
İşte geldi. Teşekkür ederiz kamyon. Hadi kutuyu açalım. Bakın, işte bu veteriner Barbie. Merhaba, ben veteriner Barbie. Bakın, bu da stetoskopum. Bakın, burada da bir muayenehanesi var. Burada hayvanlar da var. Küçük bir ceylan, tilkicik, bu yavru tavşan, bu da anne tavşan. Bir ağaç evde var. Hadi orada kimler yaşıyormuş bir bakalım. Ağacın tepesinde iki tane baykuş. Oyuklardaki sincaplara da bakın. Annesi ve yavrusu olsa gerek. Bakın çok güzel bir balkonu var. Ve burada da ipler. Hadi onu birleştirelim. Bakın burada yavru hayvancıklar için iki biberon, bir iğne ve tilkinin yatağı var. Veteriner Barbie, bak hasta köpek orada. Onu tedavi eder misin? Tabii ki, hemen yapalım. Sen şöyle uzan bakalım.
Ne zamandır bu halde? <laughs> Dün sabahtan beri böyle. Veteriner Barbie şimdi onu hemen iyileştirir. Seni bir dinleyelim bakalım. Sen çok fena üşütmüşsün. Ayşe, bana iğneyi verir misin? Tabii ki veteriner hanım. Al bakalım. Gel bakalım, senin iğneni yapalım. Sakin ol, tamam mı? Hiç acımayacak. Aferin sana cici köpek. Biraz dinlensin, hiçbir şey kalmayacak. Veteriner hanım, diğer hayvanlara da bir bakabilir misiniz? Tabii ki, memnuniyetle. İnek gayet sağlıklı. Atında bir şey yok. Burada herkes sağlıklı Ayşe. Güzel. Sen nasıl oldun köpekçik? <laughs> Koşup eğlenebildiğine göre gayet iyi görünüyor. Teşekkür ederiz veteriner hanım. Rica ederim Ayşe. Evet, oyuncak mağazamdaki hayvanların artık bir veterineri var. Peki, size bir soru. Bu ağacın oyuğunda hangi hayvan yaşıyordu? Yorumlarınıza yazabilirsiniz. Görüşürüz.